T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Adem Yavuz Arslan'ın Özgür Özel Erdoğan'dan geçer not aldı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. C H P'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geçer not aldı ve şeytanın bacağını kırdı. Dün itibariyle Erdoğan Ergenekon ittifakının gözünde Özgür Efendi'den Sayın Özel'e terfi etti. Bu değişimin nasıl olduğunu anlatacağım ama takvimleri biraz geriye alıp başlamakta fayda var. Hatta bu aşamada biraz daha geriye gidip meşhur istikşafi görüşmeleri hatırlatalım. Herkesin ilk duyduğunda Google'a istikşafi nedir diye sorduğu bu konu, Haziran iki bin on beş seçimlerini kaybeden Erdoğan'ın ustaca uygulamaya koyduğu başarı hikayesinin sembolüydü. Seçimi kaybeden A K P, muhalefeti istikşafi görüşmeler yapıyoruz diyerek oyalamış ve ardından yüzlerce insanın hayatını kaybedeceği şeytani planını hazırlayıp ülkeyi Kasım seçimlerine götürmüştü. O dönemin medyasını hatırlayın. Hilal Kaplan'ın başında olduğu Pelikan Örgütü'nün darbesiyle devrilen Başbakan Davutoğlu başkanlığındaki A K P heyetiyle Kemal Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P heyeti bitmeyen istikşafi görüşmelerle ülke meselelerini konuştular. Dışarıdan bakan demokratik bir ülkede seviyeli bir koalisyon görüşmesi yapıldığını sanabilirdi. Oysaki her şey Erdoğan'ın oyunundan ibaretti. Düşünsenize, A K P ve C H P heyetleri bir araya gelip seçim barajının düşürülmesi ve yeni anayasa filan konuşuyordu. Erdoğan dönemin MİT Başkanı Hakan Fidan'ın da olağanüstü desteğiyle kanlı planı uygulamaya koydu. Masayı devirdi ve ülkeyi kan gölüne çevirip koltuğunu korudu. Gelin görün ki Türkiye'de insanların, hele ki siyasilerin hafızası çok kısa. otuz bir Mart seçimlerinden tarihi bir başarıyla çıkan Özgür Özel, sanki bu tecrübe yokmuş gibi koşa koşa Erdoğan'a gitti. Türkiye günlerdir bu görüşmeyi konuşuyor. Tıpkı iki bin on beşteki istikşafi görüşmeler gibi. Erdoğan tarihi yenilgiyi gündemden düşürdü. Trajik boyuta ulaşan ekonomik sefaleti konuşturtmadı. Ekranlarda Filistin'e dua edip perde gerisinden İsrail'le ticaretin dibine vurmasını gözden kaçırdı. Liste uzayıp gidiyor. Yani bu buluşma ve sonrasında oynanan oyun Erdoğan ve A K P için bundan iyisi Şam'da kayısı haliydi. Şimdi tarih tekerrür ediyor. Erdoğan, C H P lideri Özgür Özel'i davet ederek uzun süren bir görüşme yaptı ve bugün Cuma namazı sonrası yumuşama mesajları vererek aynı oyunu sürdürüyor. Tabii bu arada kendi tabanına ve sarayın beslediği Aktrol tayfasına gollük paslar atarak.
Özgür Özel iki günde üç büyük ölümcül hata yaptı. Önce bir Mayıs için meydan okuyan bir açıklamada bulundu. Milleti meydana çağırdı, kendisi ortadan kayboldu. Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı seçimi günü alkolü fazla kaçırıp ortadan kaybolması kadar büyük bir skandal değil ama yine de Özel için ciddi bir hata. Ardından Erdoğan'la görüşmede boş koltuk golü geldi. Özgür Özel ve kurmaylarının unuttuğu şey şu: Erdoğan kaçın kurası. Sizi orada ezmeden, kendi tabanına mesaj vermeden bırakır mı? Yaptılar da. Oturma düzeni, koltukların durumu, verilen mesajlar. Bir dönem İsraillerin verdiği alçak koltuk mesajı gibi bir durum yaşandı. Özel burada da ciddi bir gol yedi. Sonrasında yapılan açıklamalarla da üçüncü gol kalesindeydi. Lafı uzatmadan amiyane tabirle söyleyeyim. Erdoğan, Özgür Özel'i ve muhalif kamuoyunu dolmuşa bindirdi ve sadece kendinin bildiği bir yöne doğru götürüyor. Gelelim başlıkta vurguladığım geçer not meselesine. Şu ana kadar anlattıklarımda Özgür Özel'in iktidar bileşenleri için makbul birisi olması için yeterdi ama turpun büyüğü o değil. Erdoğan'la Özgür Özel arasındaki görüşmeye dair saraydan havuz medyasına servis edilen içerikte iki cümlelik bir bölüm var. Konu on beş Temmuz. Erdoğan, Özel'in durduğu yeri görmek için konuyu on beş Temmuz'a getirince muhatabından duymak istediği sihirli kelimeyi duymuş. Özgür Özel bir önceki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kontrollü darbe diye tanımladığı on beş Temmuz'a dair hiçbir zaman tiyatro demedim demiş. İşte Erdoğan Ergenekon ittifakının duymak istediği buydu. Zira yeni rejimin iki kırmızı çizgisinden birisi on beş Temmuz, diğeri de Kürt düşmanlığı. Özgür Özel bu ifadesiyle Erdoğan'ı rahatlatmış oldu. Erdoğan da cevabı hemen ertesi gün kameralar önünde verdi. Ülkeyi gerim gerim geren, her sorunun kaynağı olan Erdoğan yumuşamaya ihtiyaç olduğunu ve C H P'ye iade-i ziyaret yapacağını açıkladı. Özgür Özel artık iktidar medyasının Sayın Özgür Özel'i olacak. Oysaki bu görüşmeye kadar Erdoğan dahil hepsi Özgür Efendi diyordu. Gelelim Özgür Özel'in tarihi yanılgısına. Bugün yaşadığımız sorunların, hukuksuzluğun, ekonomik çöküşün ve toplumsal buhranın kaynağı bizzat Erdoğan-Bahçeli ittifakı. O ittifaksa on beş Temmuz kumpasının üzerinde yükseldi. Eğer bu rejime karşı varlık gösterme niyetiniz varsa öncelikle temele, yani on beş Temmuz'a dair sorgulama yapmanız lazımdı. Çünkü biraz sorgulama yapsanız, ekibinizi bir iki davayı takibe yollasanız, birkaç Harbiyeli ailesiyle konuşsanız, kumpasın üstündeki perdeyi aralardınız. Ancak bunları yapmayıp üstüne bir de rejimin dilini kullanırsanız, Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürmekten başka bir şey yapmazsınız.
Unutulmaması gereken şey şu, bugünkü tek adam diktatörlüğü on beş Temmuz kumpasının üzerinde yükseliyor. Tabii Erdoğan'ın stratejisinin bir başka boyutu daha var. C H P'nin içini karıştırmak. Erdoğan'ın temel stratejisidir. Sana tabi olmayanı satın al, olmadı böl. Hala olmuyorsa terör örgütü ilan edip soykırım uygula. Erdoğan, Özgür Özel'e böyle iltifatlar ederek medyasıyla onu ön plana çıkararak bir taşla kuş sürüsü vuruyor. Gündemi belirleme imkanı dışında el bombasının pimini çekip C H P'nin içine bırakıyor. Özgür Özel'i parlatıp Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmeyi istiyor. C H P içerisinde Özelci İmamoğlu'cu bölünmesi yapmaya çalışıyor. Yapabilir mi? Neden olmasın? C H P'de bu yönetim, bu yandaş medyası olduktan sonra Erdoğan bunların hepsini suya götürüp susuz getirir. Tabii sağlığı izin verirse. Özgür Özel ve C H P'lilere çok iyi bildikleri ama söz konusu olan Erdoğan olunca unuttukları bir kuralı hatırlatarak bitireyim. Faşizmle mücadele dilde başlar. İktidarın dilini kullanarak onunla mücadele edemezsiniz, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.